Günaydın.
Günaydın oğlum.
Anne, bana çerçeve lazım.
Ne yapacaksın?
Bunu koyacağım.
Hmm. Çok güzel. Kim çizmiş?
Eylül bana hediye etti.
Hmm. Kendi gibi çizimi de güzel. Şurada olacaktı bir çerçeve, sana bulayım. Tutar mısın? Ben sana yeni çerçeve alayım.
Ver anne.
Canım, ben de seni arıyordum. Çıkıyor muyuz?
Çıkalım tatlım.
O elindeki ne?
Sevgilimin hediyesi. Şirkette masama koyacağım. Hep gözümün önünde olsun. Hadi çıkalım.
Olur.
Allah Allah. Nerede bu resim? Bunların arasında olacaktı.
Ne oldu?
Kara kalem bir şeyler çiziyordum, bulamıyorum.
E, şirkette bırakmışsındır.
Herhalde.
Hazırsan sen de bir şeyler atıştır da Ateş bizi bekliyor.
Ben atıştırdım, çıkabiliriz.
Nasıl oldu?
Bilmem. Sen bilirsin de ne bileyim sanki buraya koymasa mıydın?
Neymiş o?
Ben ne bileyim odanda falan kalsaydı şimdi yanlış anlaşılır.
Canım. Yanlış anlaşılacak bir şey yok bunda. Hayatımda aldığım en güzel hediye bu. Ben şımarmayayım da kim şımarsın? Herkesin görmesini istiyorum.
Selam çocuklar.
Günaydın.
Ateş Bey henüz teşrif etmediler mi?
Hayır baba, biz de yeni geldik.
Tamam, e, benim size bir şey söylemem lazım.
Hayırdır baba?
Ya bu e, malzeme fiyatlarına zam gelecek.
Aa evet, Suntu'ya da zam geliyor.
Ha, işte bizim haliyle ürüne yansıtmamız lazım bunu. Şey diyorum, bu Ateş Bey'le siz konuşsanız.
Olur, konuşuruz.
Tamam. E hadi kolay gelsin.
Sağ ol baba.
Günaydın Osman Bey.
Günaydın Ateş Bey.
Ha, günaydın. Kusura bakmayın, çok bekletmedik umarım.
Yo, biz de yeni geldik zaten.
Merhaba. Gel.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum.
Hayırdır? Neye kızdın yine?
Cüneyt'in resmini çizmiştim. Almış kendisi çizmiş gibi Cüneyt'e vermiş.
Kim?
Eylül.
Vay afacan vay. Senin çizdiğini biliyor muymuş?
Evet, dosyamdaydı. Bir şeyler çizdiğimi de görmüştü. Almış ya. Ateş resmi sorunca Cüneyt'in gururla anlatışını görmeliydin. Asıl sahtekarlık burnunun dibinde ama görmüyor.
Kuzen, benim odada toplandık ama sen yoksun. Hadi gidelim.
Hı hı. Feride Hanım.